I shine so bright, you might go blind, blind, blind. When I walk through, they close their blinds. Mm-hmm. I'm gonna show off, I know it's time. I am my price, don't it look nice?
Efendim Selin. Ya ben diyorum ki şey, acaba Gülbin ablanın kuaförüne gidip de saçlarımı mı yaptırsam? Her seferinde zaten değiştiriyorum ama yine değiştireyim dedim. E peki olur o zaman. Birlikte gideriz. Benim de saçlarımın uçlarını alsın Gülbin abla. E tamam o zaman. Nuri Baba'dan izin alalım. Oo, bakıyorum da herkes buradaymış. E, herhalde. Selin bacım buradayız herhalde. Tırın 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 tırın. Ay Sinan abi yine başladı ama neyse. Şey Nuri Baba, e, biz bir Gülbin ablanın kuaförüne gidip gelebiliyor muyuz? Saçlarımızı yaptıracağız da. E, Gülbin kuaförüne mi gideceksiniz? Ben de geliyorum o zaman. Gülübü'yü götürün beni. Gülübü'yü istiyorum ben. Gülübü'yü göreceğim. Gülübü'yü görmek istiyorum. Sinan, otur oturduğun yerde. Kızlar gidecekler işte. Tamam, tamam çocuklar siz gidebilirsiniz. Ama Sinan sen otur oturduğun yerde. Tamam Nuri Baba. Gülübük. Gel o zaman İpek'cim gidelim kuaföre. Ay kimin taksisiyle gidelim? Benimkiyle mi yoksa seninkiyle mi? E fark etmez. Dur ben senin benzinini harcatmayayım şimdi. Benzin çok pahalı sonuçta. Benimkiyle gidelim. Hadi gel. Hı, geldik, gel geçelim. Merhaba Gülbin abla. Merhaba. Aa, merhabalar, hoş geldiniz. Saçınızı mı yaptıracaktınız? Ay nereden anladın Gülbin abla? Hiç içime doğdu. Ay geçin anam geçin. Ay gel Selin'cim. Bu arada hoş geldin, hoş geldin Dilek. Hoş geldin Dilek. Hoş geldin Safiye abla. Hoş geldin Safiye abla. Hoş bulduk kızçeler. Hoş. Ay hoş bulduk. Şunları okuyordum da çok ilgimi çektiler. Saç konusunda bir yandan konu annem dedikodu yaparken ben de bunları okuyordum.
Ay ya Safiş, Safiş ya. Ne diyeyim ben sana? Dedikoduya bayılıyorsun. Ay yok ya. O gören de beni dedikoducu bir kadın sanacak. Ay değil misin sanki? Aa Şaziment Hanım çok ayıp ama ben öyle birisi miyim? Kleopatra gibi kadınım. Ay aman neyse. Ee, ilk hanginizin saçını yapayım? Ee, hangimizinkini yapsın? Taksi senin taksinde. Senin, senin taksine gittik. Ee, benimkini yap. Ondan ben beklerim. Seninkini yapsın önce. İyi tamam. Geç o zaman giy önlüğünü. Saçındakileri de çıkartalım. Hı. Bu arada Sinan ne yapıyor? Sinan'ı da özledim. Ne yapıyor Sinan? Aman çapkınlıktan başka bir şey yapmıyordur. Anne. Ne var anne? Hmm, şimdi ne yapalım? Senin önce saçlarını açmak gerekiyor. Açalım. Şöyle bir düzleştirelim. Hmm, gel açalım o zaman saçlarını. Hmm, açalım bakalım. Açınca kıvırcık olacak değil mi? Benim saçlarımı böyle yapmıştım da. Evet, kıvırcık olacak saçlarım. Ay güzel mi oldu? Nasıl oldu? Ay çok güzel oldum açınca. Dur bakabilir miyim Gülbin abla? Ay bir şöyle bir bakayım. Ay fena da olmamışım aslında. Ama bir de düzleştirsen ondan sonra iyi olmadı bir daha böyle yaparsın. Tamam anam geç sen yaparım ben. Ay Gülbin abla çok sağ ol ya. Ay ne demek, her zaman yaparım. Şu düzleştirme makinesiyle düz-, düzleştireyim bir de. Aa Selin böyle de çok güzel oldun. Ay göremiyorum şu anda, kusura bakmayın ama çok ilgimi çekti bu kitaplar benim. Kızacağım artık, bıraksam mı şu kitapları? Ama anne bakmam gerekiyor benim bunlara, çok ilgimi çekti. Ee, bir de bunlarla deneyeyim.
Hmm. Böyle daha güzel oldum bence. Teşekkür ederim Gülbin abla. Hayır rica ederim. Geç sen de İpek'cim. Hmm, benim e, saçlarımın uçlarını alabilirsin sadece. Tamam o zaman anam geç sen. Şunu da koyayım ben bir. Saçlarımın uçlarını alırken bir yandan da şu kremi sürmem gerekiyor. Bu krem. Yok bu değil pardon. Şu krem. Saç için önemli bir krem. Ay Gülbin abla ya çok yeteneklisin sen. Ay, çok sağ ol canım. Bir yandan da şunu sürelim. Ay bir şey diyeceğim ya, bir şey söylemediniz. Benim Sinan'ım ne yapıyor? Ay aslında buraya geliyordu da normalde. E, Nuri Baba izin vermedi. Ay yalan söylüyordur kesin. Kesin çapkınlık yapıyor. Aa ama Şaziment Hanım, yani Şaziment Hanım da biz niye öyle bir şey yapalım ki? Ay anne ya, insanların günahını alıp durma lütfen. Tamam seninki de bitti. Giyebilirsin kıyafetini. Teşekkürler Gülbin abla. Ay, rica ederim. Bunu da buraya koyayım. E biz gidiyoruz o zaman, görüşürüz. Görüşürüz Dilek. Ha, görüşürüz. Doğru dürüst bir konuşamadık da. Beni anlayın lütfen. Anlıyoruz anne, anlıyoruz. Görüşürüz Safiye abla. Görüşürüz Safiye abla. Görüş, görüşürüz kızçeler. Görüşürüz. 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 Ha, görüşürüz döngüsüne girdik ama neyse. <laughs> Taksiyle de geldik. Gel gel gidelim. Merhaba. Merhaba. Aa, hayatım çok güzel olmuşsun işte. Çok beğendim. Ay teşekkür ederim Emineciğim. Ay durak günlere. E ben o zaman bir makyajımı tazeleyeyim bir de. Gitmişken şuraya. Şöyle hmm, makyaj malzemeleri falan. Pamuğu alayım en iyisi. Bir tane alayım. Makyajımı sileyim şöyle.
Ay. Ay çok güzel zaman geçirdik. Ali Kemal. Vakkas. Efendim. <clears throat> Bize bir çay verebilir misiniz? Tabii ki. Ula Vakkas gelsene ya. Geliyoruz ya herhalde. Geliyoruz. Ben bunu da doldurayım. Yürü Vakkas yürü. Al İpek ablacığım, bu <clears throat> senindi, senin kahven. Ah teşekkür ederim. Ay çayım, çayım. Teşekkür ederim. Ali Kemal ama ben de azıcık tutayım şunu. Ver ben de götüreyim. Uşağım, uşağım sen öyle sanma beni. Ben tuttum ilk başta, ben tutacağım hep. Yiyeceğim. Nur babacığım, bu senindir. Sağ ol Ali Kemal. Pardon Nur babacığım. Bu senin kahven vardı, kahveni getireceğiz. Sinan abicim, bu senindir. Bu senindir. Daima abicim senin. Tamam. Nuri babacığım hemen kahveni getiriyoruz. Vakkas'tan önce gidip Nuri babacığımın kahvesini götürmem gerekiyor. Nuri baba ben getirip geliyorum hemen. Hmm, ben kaptım. Ali Kemal ne oldu? Ver onu bana. Var dedim. Ula Vakkas ver onu bana. İlk ben aldım. Ben götüreceğim. Ay ay yine mi itişiyorsunuz, kakışıyorsunuz? Ay ay. Aa, Nuri Baba. Al Nuri Babacığım bu kahve. Kahve. Ha, teşekkürler Vakkas. Nuri Baba. Ah, ne oluyor? Efendim kızım. Ya Nuri Baba ya. Ya biz gittikten sonra, biz duraktan gittikten sonra falan buraları kediler köpekler çizmiş. Baksana. Aa. Ay, olacak şey mi ya? Çizmişler burayı. Her yeri de çizmişler. E ne yapacağız Nuri Baba? Bilmiyorum ki. Eşek sıpaları hayvanlar ya. Buraları da çizmişler. E ne yapacağız Nuri Baba? Bilmiyorum onu.
Kocaman kocaman çizmişler. Durağımızın dört bir yanını çizmişler neredeyse. Evet, Nur Baba maalesef öyle olmuş. Çok çizmişler. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ne oldu Nuri Baba? Ne oldu Nuri Babacığım? Ya durağımızı e, hayvanlar gelip çizmişti, ondan onu diyoruz. Uy, bunlar ne, ne, nedir da? Kemal diyoruz ya zaten. He, yani buraya gece kedi gelip bunlar böyle böyle yapıp ondan sonra gitmişler. Oh hele şükür ya. Anladın, anladın sonunda. Hı. Tamam, işim bitti. Ay gideyim, orada olaylar oluyor. Ne oluyor acaba? Ne oldu, ne oldu? Selin gel, durağımızı çizmişler. Nasıl durağımızı çizmişler? Yani kediler, köpekler gelmişler, buraları tırmalamışlar, çizmişler. Aa, bu ne böyle ya? Bilmiyorum, çizmişler. Ay merhabalar Pampişler oynuyorlar. Aa Merve hoş geldin. Aa Merve hoş geldin. Hoş buldum Nomyalar. Ben Arif'ini görmeye geldim de Nomyalar ama sizi de görürüm. Ne oluyor bu arada burada Nomyalar? Ya şey Merveciğim, şimdi bizim durağımızı kediler köpekler gelmişler, çizmişler de tırmalamışlar da onu diyoruz. Ha Nomyalar gelmişler çizmişler. Hmm, anladım. Böyle olmuş hani Nomyalar. Hı, tamam, ben o zaman Ar Arif Pampiş'ini göreyim benim ya Nomyalar. <laughs> Arif. Ah, efendim hayatım. Ay. Ay bize de bu dili öğrettin ya. Merve yani. Ne diyeyim ben sana? Ay fena mı oldum aşkım Nomyalar? Hani benim dilime alışmış olursun Nomyalar. Ya benim dilim çok güzeldir. Ay ya aşkım diyorum şöyle. Bu akşam bir yemeğe mi çıksak ya beraber Nomyalar? Ama aşkım evet, bugün doğru dürüst para kazanamadık ki. Hmm, yani dura, taksi isteyen de pek yok bugün. Bugün gitmesek. Ama aşkım normal bugün gidecektik. Hı. Ben gidiyorum. Küstüm sana aşkım Nomyalar. Hı. Tamam tamam küsme. Küsme hemen Merve ya. Tam bir şekilde ayarlarım gideriz. Tamam Nomyalar. Ay. Yaşasın Nomyalar. Şey gidiyoruz. Yemek.